Ünlü firma gelişmeye devam ediyor. Türkiye'de en çok mağazalarının ikinci olarak İzmir'de olduğunu söyleyen ünlü mağaza çalışanları İzmir'de kahvaltılı basın açıklaması yaptı. Sektöründe öncü uygulamalarıyla bilinen ünlü firma pandemi döneminde de yenilikçi stratejisini sürdürdüğünü söyledi. Eve teslimatın yanı sıra sabit ikametgahı bulunmayan ve pandemide kalabalığa girmeyi tercih etmeyen müşteriler için AVM otoparkına kargo hizmeti sunduklarını belirttiler.
Neleri değiştirdik? Daha rahat bir müşterinin gezme alanları bıraktık. Sosyal mesafeye dikkat ettik.
Çocuklar için
Sosyal mesafeye dikkat ettik.
mağazacılık kısmında aslında daha keyifli vakit geçirilmesi ve deneyime odaklı alanlar yarattık. Çocukların rahat oyun oynayabileceği, daha fazla deneyim içeren ve biraz da mesafe olarak hem tavan yüksekliği hem reyonlar arası ferahlık hissine de çok dikkat ettik. İçeride fark etmişsinizdir, ciddi yeşil alanlar, yeşillikler, böyle biraz daha kendimizi doğada hissettiğimiz yerler var. Bunların da sonucunda müşterilerimizden burada daha fazla zaman geçirmek istiyorum şeyini de cümlesinde duyduk. Eklemek isterim, İzmir bizim için çok önemli, markamız için çok önemli. En çok mağazamız olan ikinci şehir burası. Dolayısıyla da burada olmaktan çok mutluyuz. Teşekkür ederiz.
Ayrıca moda dünyasının doğa, çevre ve sürdürülebilirlik odaklı yeniden şekillendiğini, pandeminin bu trendi hızlandırdığını belirttiler. Firmanın doğaya ve çevreye duyarlı bir marka olduğunu vurguladılar. Ürünlerinde organik tekstilden vegan ürünlere, hayvanlar üstünde test edilmemiş kozmetik ürünlerinden doğa dostu ürünlere kadar yaşama değer katacak birçok ürünü yeniden oluşturduklarını ve bunları müşterilerle buluşturacaklarını söylediler.
Sadece Boyner'de.
İnsanlar PET şişeden başka bir doku bekliyor ama bir dokunun.
Keyifli alışverişler dileriz.